Kimya Anne YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gazların beşinci videosuyla devam ediyorum. Kısmi basınçlar kanunundan bahsedeceğim. Bakın, bir gazın tek başına yaptığı basınca kısmi basınç denir. Şimdi bunun formülü var arkadaşlar ama ben formülden işlem yapmayı düşünmüyorum. Size bunun mantığını anlatacağım. Bakın şimdi benim bir kabım var. Hacmi sabit olan bir kap, sıcaklığı sabit olan bir kap. Şimdi bu kabımın içerisinde A gazı ve B gazları var. dört mol A gazı var kabımın içerisinde. iki mol de kabımın içerisinde ne var? B gazı var. P toplam ise arkadaşlar on iki A T M olsun. Bakın şimdi bu soruyu inceleyeceğiz. Şöyle bizim formülümüz neydi? Param varsa ne rahat. Bakın buradan yola çıkarsak hacim sabit değil mi? Evet. Sıcaklık sabit değil mi? Evet. R zaten sabit sayıydı. O zaman basınçla mol için doğru orantılıdır diyebilir miyim? Evet, doğru orantılıdır diyebilirim. Yalnız burada oran orantıyı doğru kurmamız lazım. Bakın burada eğer toplam basınca toplam molü orantılıyorsanız, toplam basınca toplam molü orantılayacaksanız, diyelim ki A gazının basıncını, yani bu A gazının kısmi basıncı oluyor. A gazının basıncını da ne yapacaksınız? A gazının molünü orantılayacaksınız. Veya B gazının kısmi basıncını orantıladığınız zaman B gazının molünü ne yapmanız lazım? Orantılamanız lazım. Yani oran orantıyı doğru yapmamız gerekiyor. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Toplam mole toplam basıncı orantılamayacak mıydık? Evet. O zaman benim buradaki toplam molüm kaçtır? Bakın altı moldür. Kabın içerisinde altı mol gaz varsa ve altı mol gaz on iki A T M'lik bir basınç uyguluyorsa, bakın A gazı için yapıyorum. A gazının molü kaç? dört mole acaba ne kadarlık bir basınç uygulanır diyoruz. O zaman buradan ne gelir arkadaşlar? sekiz A T M gelir. Bir de B gazı için yapalım. Bakın toplam mol, yani altı mol gaza uygulanan toplam basınç on iki A T M ise acaba B'ye, yani iki mol gaza B için yapıyoruz, X'tir diyeceğiz. Buradan ne gelir arkadaşlar? dört A T M gelir diyebilir miyiz? Evet, dört A T M gelir diyebiliyoruz. Bakın mantığım bu şekildeydi. Tabii ki örnek sorularla ne yapacağım? Devam edeceğim. Şimdi bakın şu şekilde bir örneğim var. Sabit hacimli bir kap içerisinde bulunan iki mol O iki ve üç mol helyum gazlarından oluşan karışımın toplam basıncı on A T M'dir. Buna göre helyum gazının kısmi basıncı kaç A T M'dir? Bakın Biraz önceki sorunun aynısı. Şimdi buradan toplam molü bulabilir miyim ben? Evet. Toplam molüm kaç moldür arkadaşlar? iki artı üçten beş mol. Peki toplam mole neyi orantılıyorduk? Bakın toplam mole toplam basıncı orantılıyorduk. O zaman toplam mole düşen basınç ne kadar oluyor? Yani beş mole düşen toplam basıncı bana vermiş on A T M. Şimdi kimi bulmak istiyorsam ilk başta O iki için yapalım. O ikinin molü ne kadar? iki mol. iki mole uygulanan basınç ne kadardır? Buradan ne gelir arkadaşlar? iki katı olduğu için dört A T M gelir diyebilir miyim? Evet. Benden neyi istiyor ama? Helyum gazının kısmi basıncını istiyor. O zaman helyum için yapalım. Bakın beş mole on A T M geliyorsa e, helyum gazının molü kaçtı? üç moldü. üç mole X A T M gelir diyoruz. Buradan ne geliyor arkadaşlar? altı A T M gelir diyoruz. Bakın sorunun mantığı bu. Farklı bir mantığımız yok. Toplam mole gelen toplam A T M, hangisini istiyorsak onun molüne düşen A T M'yi ne yapıyoruz? Buluyoruz. Evet, örneklerle devam edelim. Bakın şu şekilde bir örneğim var. Sabit hacimli kapta sabit sıcaklıkta üç virgül iki gram C H dört ve iki virgül sekiz gram N iki gazları bulunmaktadır. Kabın toplam basıncı sıfır virgül altı A T M olduğuna göre N iki gazının kısmi basıncı kaç A T M'dir diyor. Şimdi bakın öncelikle kısmi basınç varsa bir kere mol lazım. Çünkü molle e, orantılıyoruz kısmi basıncı bulurken. O zaman benim bu gramları ne yapmam lazım arkadaşlar? Mole çevirmem lazım. O zaman N C H dört için M bölü M A'dan yapsam üç virgül iki bölü C H dördün M A'sı on altıdır. Buradan sıfır virgül iki mol geldi mi? Evet. N N ikiyi bulalım arkadaşlar. Kaç gram? iki virgül sekiz gram bölü e, N iki gazı yirmi sekiz olduğuna göre buradan sıfır virgül bir mol geldi mi? Evet. Şimdi bakın C H dördün molü sıfır virgül iki, N ikinin molü sıfır virgül bir. Toplam molüm ne kadar olur? sıfır virgül üç mol olur. Peki sıfır virgül üç mole ne kadarlık bir basınç uygulanıyor? sıfır virgül altı A T M'lik. Benden N ikinin kısmi basıncını istediğine göre sıfır virgül bir mole, bakın N iki için yapıyoruz, X A T M'lik bir basınç uygulanır. üçe bölmüşüz, üçe bölüyoruz. sıfır virgül iki A T M nedir arkadaşlar? Bunun cevabıdır diyebiliyoruz. Evet, örneklerle devam edelim. Normal koşullarda sabit hacimli kapalı bir kapta eşit kütlede helyum ve C H dört gazlarının toplam basıncı bir buçuk A T M'dir. Buna göre C H dört gazının kısmi basıncı kaç A T M'dir? Yine mol vermemiş, eşit kütle diyor arkadaşlar. Bakın benim yine ne yapmam lazım? Mole geçmem gerekiyor. Benim tekrardan mole geçmem gerekiyor.
Şimdi eşit kütle dediğine göre bakın helyumun M A'sı kaç? dört. C H dördün M A'sı kaç? on altı. İşlem kolaylığı olması açısından bunun gramını, emini on altı A alsam, bunun da emini on altı A alsam olur mu? Çünkü eşit kütlede demiş bana. Her ikisini on altı A alıyorum. Daha sonra mole geçiyorum. Bakın M bölü M A. on altı A bölü M A'sı dört. N eşittir M bölü M A'dan. on altı A bölü on altı. Bakın bunun molü dört A geldi. Bunun molü de A geldi. Bundan sonrası zaten nedir? Çok basit. Şurada yapayım. Bakın. E, toplam molüm ne etti benim? beş A mol. Toplam mole ne kadarlık bir basınç var? bir buçuk A T M'lik basınç var. Kimin istiyor? C H dördün kısmi basıncını istiyor. C H dördün molü kaçtı? A mol. A mole X A T M'lik bir basınç olur. Bakın beşe bölmüş. beşe bölüyorum. sıfır virgül üç A T M nedir? C H dördün basıncıdır. Bu şekilde arkadaşlar. Yani buradan ne yapabiliriz? Bütün sorularımızı oran orantıdan rahatlıkla çözebiliriz. Şimdi bakıyorum. Bakın yine gram vermiş. Ee, ve ama ortada toplam gaz basıncı yok. Hem toplam gaz basıncını soruyor hem de N ikinin kısmi basıncını soruyor. Önce bir mole geçelim arkadaşlar. N eşittir N bölü M A'dan N iki için yapıyorum. Bakın M'im kaçtır benim? yedi. yedi bölü M A'm kaçtır? yirmi sekiz. Buradan kaç gelir? bir bölü dört yani sıfır virgül yirmi beş mol gelir. Şimdi N eşittir N bölü M A'dan yapıyorum. yirmi iki bölü kırk dört. Buradan kaç geldi? bir bölü iki yani sıfır virgül beş mol gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bana toplam basınç lazım. P lazım. Şimdi bakın hacim vermiş, e, sıcaklık vermiş. O zaman ben B, P V N R T'yi kullanarak ne yapabilirim? Basıncımı bulabilir miyim? Evet. on bir virgül iki eşittir. Yalnız mol için toplam molü almamız lazım. Toplam molüm ne kadardır? sıfır virgül yetmiş beş moldür. Getirip yerine yazıyorum. yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı beş yüz kırk altı da nedir? Kelvinimdir. Bununla bunu sadeleştiriyorum iki. Bununla bunu sadeleştiriyorum iki. sıfır virgül yetmiş beş çarpı dörtten kaç geliyor arkadaşlar? üç A T M benim neyimdir? P toplamımdır. Bakın P toplamımdır. Şimdi geliyorum, devam ediyorum. P toplamı biliyoruz. Ee, N ikinin kısmi basıncını soruyor. Şimdi toplam mole yani sıfır virgül yetmiş beş mol toplam moldü. Toplam mole uygulanan toplam basınç ne kadar? üç A T M'dir demiyor muyum? Evet. N ikinin molü kaçtı? sıfır virgül yirmi beşe X A T M. Bakın üçe bölmüş. üçe bölüyorum. Kaç geliyor buradan? bir A T M'de N ikinin nesidir arkadaşlar? Kısmi basıncıdır diye biliyorum. Evet, bu şekilde.
Umarım mantığı anlaşılmıştır. Dediğim gibi formülü de var ama ben formül taraftarı değilim arkadaşlar. Bu arada YouTube kanalımı hatırlatmak istiyorum. Bakın Kimya Anne YouTube kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Şu şekilde. Evet, devam ediyorum. Ee, bir örneğim daha var. Bakın sabit sıcaklıkta K musluğu açıldığında C H dört gazının kısmi basıncı bir nokta sekiz A T M olduğuna göre N iki gazının kısmi basıncı kaç A T M olur? Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözeceğim ama şunu söylemek istiyorum. Bakın kısmi basınç kelimesini gördüğünüz zaman aklınıza mol gelsin. Molle doğru orantılıdır. Yani yorum soruları da karşınıza çıkabilir. Ne yapacaksınız? Molle doğru orantılayacaksınız. Yani yapacağınız şey budur. Şimdi bu tarz bir sorumuz var. Buna bakalım. Şimdi bana ne diyor? Ee, sabit sıcaklıkta K musluğu açıldığında C H dört gazının kısmi basıncı bir nokta sekiz A T M olduğuna göre N iki gazının kısmi basıncı kaç A T M olur? Şimdi öncelikle benim buranın hacmini bulmam gerekmez mi? Evet. Bakın ama C H dördün kısmi basıncını verdiği için P bir V bir eşittir P son V son yapsam P birin başlangıçta kaç A T M? üç. Hacmim kaç? üç. P son çarpı P sonu da bana kaç vermiş? Şöyle yazayım. bir virgül sekiz çarpı V son. Her tarafı bir nokta sekize bölüyorum. Ne oluyor arkadaşlar buradan? beş litre geliyor benim V sonum. Demek ki şurası kaç litreymiş? iki litreymiş. Şimdi bunun hacmini bulduktan sonra aynı mantıkla soruma devam edebilir miyim? P bir V bir eşittir P son V sondan. Bakın bu sefer kimin için yapıyorum? N iki için yapıyorum. Şurası C H dört içindi. Evet. N ikinin başlangıç A T M'si kaç? dört. Hacmim kaç? iki. Bu sefer P sonu arıyorum. Toplam hacmim kaç? beş. O zaman her tarafı beşe bölersem ne olur? P son eşittir dört kere iki sekiz bölü beşten bir virgül altı A T M ne olacaktır? Gelecektir diyoruz kısmi basıncı için. Evet, örneklerle devam ediyorum. Şimdi bakın biraz da yorum soruları yapalım. Çünkü bu tarz yorum soruları da karşımıza gelebilir. Sabit sıcaklıkta kaba bir miktar karbondioksit gazı eklendiğinde gazların kısmi basınçları ve toplam gaz basıncı nasıl değişir arkadaşlar? Şimdi bakın bir miktar karbondioksit ekleniyor. O zaman karbondioksitin molü için artar diyebilir miyiz? Evet. Peki arkadaşlar molle basıncın, kısmi basıncın doğru orantılı olduğunu söylememiş miydim? Evet. O zaman molle kısmi basınç doğru orantılıysa P karbondioksit ne olacaktır? Artacaktır. Yani kısmi basınç sorularında lütfen molle doğru orantılı olarak düşünüp bütün sorularınızı ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Peki karbon monoksite bakalım. Bakın karbon monoksitin molünde herhangi bir değişme oldu mu? Hayır, molünde herhangi bir değişme olmadı.
O zaman karbon monoksit için ne diyeceğiz? Değişmez diyeceğiz. P toplam nasıl olur arkadaşlar? E, P toplam da toplam mol artacağı için. Şimdi karbondioksit molünü ekledik. Toplam molüm ne oldu? Arttı. O zaman ben bunun için ne diyeceğim arkadaşlar? Artar diye ne yapmış oldum? Yorumlamış oldum. Bir yorumda, yorum sorum daha var. Şimdi birer mol bunlardan varmış kabımın içerisinde. Bir mol bundan var. Bir mol de bundan varmış. Şimdi bana diyor ki iki mol H iki ilave et. Bakın iki mol H iki ilave et. O zaman ben buna iki mol H iki ilave ettiğim zaman N'im arttı mı? N H iki'm arttı. N H iki artarsa arkadaşlar kısmi basıncım ne olacaktır? Artacaktır. Bunda zaten nedir? Hemfikiriz. Şimdi C H dördün molünde değişme olmadı diyebilirsiniz ki ama hocam biraz önce molde değişme olmamıştı. O zaman C H dördün de kısmi basıncı değişmez dememiz gerekmez miydi diye yorum yapabilirsiniz. Ama şurada dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar buradaki ideal pistonlu kap. Biraz önce C H dört değişmez dememizdeki mantık, çünkü mol arttığı için ne olmuştu? P toplam da artar demiştik. Ama burada P toplam ne olmuyor? Değişmiyor. E, P toplam değişmediği için e, bunun dengelemesi gerekmez mi? Evet, o zaman C H dördün kısmi basıncı için ne diyeceğiz arkadaşlar? Azalır diyeceğiz. Umarım mantığı ne olmuştur? Anlaşılmıştır. Şimdi Kimya Anne YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer gazlar videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.